Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yapmak istediğim farkındalık sohbeti e, istek ve e, seçimlerimize yönelik olacak. WhatsApp ses gruplarında da farkındalığa yönelik sohbetler yapıyorum. Pazartesi ve cuma günleri. E, fırsat buldukça da videosunu çekiyorum. Bugün kendi yaşamış olduğum bir olaydan bir farkındalık çıkardım ve bu farkındalığı size anlatıyorum. Benim hikayem gibi dinlemez. Bu hikayeyi ben nerede benzer tavırlar yapıyorum diye dinlerseniz sizde de farkındalık oluşur. Aksi halde sadece hikayeyi dinlersiniz. Hani birileri bir şey anlatıyor ve ben de dinliyorum olur bu. Bu da bizde bir farkındalık oluşturmaz. Bir arkadaşım, sevdiğim bir arkadaşım saçını boyamaya karar vermiş. Bana bir e, şey attı, e, renk attı, bu olur mu diye. Ben de görüşümü belirttim. Hani şöyle olursa böyle olur vesaire diye. E, bu kadar konuşmanın altında ama yapabilirler mi diye bir şey sordu. Onay bekliyor benden. Şimdi onayı kimden bekliyor? yedi yüz kere saçını griye boyamış ve yedi yüz kere griye boyayıp saçı yıpranmış birinden. Peki vereceğim cevap ne olabilir? Kişi saçını değiştirmek istiyor. Değil mi? Gerçek anlamda bir değişime ihtiyacı var ve ona iyi geleceğini düşünüyor ve ona iyi geleceğini düşündüğü kişiden aldığı fikir de e, yaralı bir fikir. Negatif duyguları var. Neden? Çünkü saçlarını açarken hep yıpranmış. Şimdi tabii ki benim gibi farkındalık içerikli bir arkadaş olduğu için benim vereceğim fikir taraflı olur. Neden? Çünkü her açtığımda saçım yıprandı ve yapamadılar. Dolayısıyla yapamazlar deyip seni vazgeçirebilirim. O yüzden ben bir cevap vermiyorum dedim. Peki günlük hayatta ne yapıyoruz? Onu fark ettim. Günlük hayatta birileri e, bir şeylere karar vermek için fikir danışıyor. Fikir veren kişi de kendi deneyimlerinden dolayı bir şeyler söylüyor. Ve bu böyle olursa böyle olur gibi, ayet gibi, yasa gibi şeyi söylüyor. Böyle olursa böyle olur. Hayır, ben böyle bir deneyim yaşadım ve ben bunun sonuçlarını gördüm şeklinde bir şey yapmıyor ve kişi, değersizlik duygusunda işliyorum bunu. Özgüveni yüksek, değer duygusu yüksek kişiler başkalarının fikirlerini alırlar ama onların fikirlerine göre hareket etmezler. Değer duygusu düşük olan insanlarsa başkalarının fikirlerine tabii ki danışırlar özgüveni olan insanlar gibi ama onların vermiş olduğu kararlara uyarlar. Sonra sonuçlar istedikleri gibi olmadığındaysa onların kararına uymuşlar diye onları suçlarlar. Sorumluluk almak istemezler. Böyle bir farkındalık oluşuyor. Tabii ki arkadaşımda böyle bir olay yok. Hani ben fikrimi sordum ama dedim ki genelde insanlarda neler oluyor?
Benim hatalı olan kararım, yani hatalı bir şeyler yaşadım ve bende bir takım negatif sorunlara neden oldu ve bu nedenlerle fikrime danışıldığında bu böyle olunca böyle olur diye fikir sundum. Hiçbir şekilde ben böyle denedim ve ben böyle bir sonuçla karşılaştım. Dolayısıyla buna dikkat edebilirsin gibi yumuşak geçiş yapılmaz. Ayet gibi sunarlar onu bize. Ve değersizlik duygusu olan, derinlerde onay ihtiyacı olan kişiler de buna göre hareket ederler. Bir örnek daha vereceğim. Bu hani sadece orada kalmıştı ama diğer örnek tamamen buna şey, çünkü o benim kararıma e, kork-, karar veren biri. Özür dilerim, cümle kuramadım. Örnek veriyorum, bir arkadaşımızla tatile gittik ve o da korkuları olan, değersizlik duygusu olan, hayatının sorumluluğunu hep başkalarına veren ve başkalarına göre karar veren ve bunun da farkında olan bir şey. Farkında ama bakın, farkında olmak yetmiyor eyleme. Değiştirmek için çaba sarf etmiyor. Bundan rahatsız, dile getiriyor, değiştirmiyor. Marjinal bir şey deneyeceğiz. Riskli örnek veriyorum. Bungee jumping olsun şimdi söylemeyeyim ama hani ya da ne bileyim Everest'e tırmanmak gibi diyelim. Şimdi e, fikrini aldığımız insanlar bize korku dolu hikayeleri anlatıyorlar. Bakın böyle böyle olursa şöyle olur, böyle olursa böyle olur. Arkadaşım başkalarının korkularına teşekkür ederim dedim, geçtim ve ben bu deneyimi yaşamak istiyorum dedim. Arkadaşımsa Gönül dedi ben çok korktum. Adam çok kötü anlattı. Dolayısıyla ben vazgeçtim. Farz edelim ki bir bilet hakkı var. İki de o anda. Ben dedim ki ben katılacağım. Aldım bileti. Bir süre sonra tabii ki rahatlattım. Bunları konuştuk. Bak insanlar aslında kendi deneyimlerime başa gelmeyecek, gelmesi de olası mümkün olmayan riskleri sunuyorlar ve bizler korkumuz olduğu için o korkuları satın alıyoruz. Ve sonra onların seçimlerine göre hareket ediyoruz ve deneyimlerden yoksun kalıyoruz. Değil mi? Karar verebiliriz ama bunun da sonuçlarına razı olmalıyız. Durdu. Dedi ki ben de gitmeye karar veriyorum ama sadece ben bilet aldım. Benim cesaretimi de satın almak istedi. Bak, cesaret gösteren benim ve benim cesaretimi satın almak istedi. Ve dedi ki eğer senin için sakıncası yoksa onu ben deneyebilir miyim? Ne yaptı? Bak, kendine zarar verdi. Birinin korkusunu aldı ve cesaretsizlik gösterdi. Biri ona cesaret verdi. Gidip adım atamadı çünkü imkanı artık yok. Ve karşıdaki insanın cesaretini satın alıp onun o deneyimden yoksun kalmasını sağladı. Bunu ilişkilerimizde çok yaşıyoruz. Bunu aile ilişkilerimizde çok yaşıyoruz. Anne, çocuk, eş, sevgili. Bunlar da çok yaşıyoruz. Arkadaş ilişkilerinde çok yaşıyoruz. Bir, e, birilerinin cesaretini satın alıyorsun ve onu yoksun bırakıyorsun. Peki bunun e, özel hayata yansıması ne? Hani ben bir şeye bakarken, insanların tavırlarını analiz ederken inançlarını analiz ederim. Şimdi ben örnek veriyorum, bir şeyleri hayatımda yaptığımda cesaretle yapıyorum ve cesaretle yola çıkıyorum. İş değişikliği olabilir, şehir değişikliği olabilir, ev değişikliği olabilir ama onun yansıması, bunu da kabul ediyor.
E, nedir? İlişkisinde mesela şöyle yaşıyor ve böyle örneklerini görebiliyorsunuz. Sürekli değersizlik duygusuyla hep başkalarının onayına ihtiyaç duyduğu için ve başkalarının korkularını kendine giydirdiği için yolunda gitmeyen bir ilişkisi olduğunda korkularla te- tehdit ediliyor, korkularla e, sabote ediliyor ve o korkuları satın alıyor ve sürdürmek istemediği şeyi sürdürürken, mesela sürdürmek istemediği işi sürdürüyor. Sürdürmek istemediği ilişkiyi korkularından dolayı, çünkü kendi kararı yok, değersizlik duygusu var ve kişi onu ne şekilde sabote edeceğini biliyor. Bir korku veririm diyor ve o korkuyla başına muhtemelen gele, gelmeyecek ve gel, gelmesi de muhtemel olmayan şeyleri söyleyip onun o zayıf noktasından ele geçiriyor ve bir bakıyorsunuz yıllar boyunca öfkeyle, sinirlilikle, agresiflikle sürdürülen bir ilişki. Bunu niye anlatıyorum? İşte orada bir tatil sırasında cesaret edip deneyimleyeceğin şeyde gösterdiğin tavır ilişkinde de kendini gösteriyor. Arkadaşlık ilişkinde de, iş ilişkinde de kendini gösteriyor. Bu hiç şaşmıyor. İnancın algı oluşturuyor. Onu insanların tavırlarına bakarak inançlarını analiz edebiliyorsun. Bu inanç, dini inançtan bahsetmiyorum. Dediğim gibi yani bir ilişkiyi bitirmeliyim diyor. Kendimi kötü hissediyorum diyor. Peki bitirmemene engel olan ne? Korkularım. Neden? Çünkü beni korkutuyor. Başıma olası gelecek olan şeyleri söylüyor ve ben onun korkularını satın alıyorum. Bunu biliyor ama bunun için bir harekete geçemiyor. Dolayısıyla bu çok önemli bir şey arkadaşlar. Eğer mesela örnek veriyorum, kız arkadaşım saçını kendi boyayacak. O bir örnekti. Onunla o sohbetimiz bu açılımı yarattı. Eğer o kişi saçını sarıya boyamaya karar verdi ve benim korkularımdan da ben korku verdim diyelim. Dedim ki işte saçların yanar, saçmalama böyle olur ve benim korkumu satın alıp saçını boyamadan vazgeçerse bu karar onun olmuyor. Korkudan dolayı vazgeçerse, aa, deneyimi var, iyi kötü deyip değerlendirirse değil bak. Gönülün başına böyle bir şey gelmiş ve benim de başıma gelebilir, gelecek deyip ondan vazgeçerse o karar benim kararım oluyor. Onun kararı olmuyor. Bunu nerelerde görüyoruz? İlişkilerimizde görüyoruz. Anne çocuk için karar alıyor. Seçim yani e, irade sadece insanoğluna armağan edilmiş. Hayvanda seçim yok değil mi? Hayvanın ihtiyacı yemek yemek, yiyor ve geçiyor. Seçim insana verilmiş. Benim seçim hakkım babama verilmemiş. Babamın kendi seçim ve irade hakkı var. Çocuk yapmaya karar veriyor, beni dünyaya getiriyorlar değil mi? Bundan sonra benim sorumluluğum başlıyor. O benden sorumlu ama benim seçim hakkımdan sorumlu değil. Dolayısıyla değersizlik duygusunda çocuk küçüklükte sürekli seçimleriyle ilgili başkalarının boyunduruluğu altında kalmışsa, sürekli yönetilmişse, değersizlik duygusu görmüşse, Hayatının sorumluluğu, hayatındaki kati sorumluluğu başkalarına yükleyebiliyor. Başkalarının korkularını satın alabiliyor. Başkalarına danışmaktan, başkalarının deneyimlerinden faydalanıp karar vermekten bahsetmiyorum. Başkalarının kafasına göre hareket etmekten ve olası korkularla ele geçirilmekten bahsediyorum. Çünkü özgüveni yüksek insanlar da danışırlar. Tıpkı arkadaşımın bana danıştığı gibi, sence olur mu olmaz mı? Ve ondan sonra kendi seçimlerini kendi yaparlar. Ama değer duygusu düşük olan, özgüveni olmayan insanlarsa korkuyu, kaygıyı, öfkeyi satın alırlar. Bir kere bir deneyim yaşamıştır ve o deneyimi hep yaşayacakmış gibi canlı canlı yaşatırlar. Hem zihinlerinde hem de dışarıda seçmiş oldukları partneri, arkadaşı hep aynı hikayeye döndürebilir. Ticari firmalar da bundan yararlanır. Sizin bir korkunuz vardır veya eksiğiniz vardır, değersizlik duygusu. Sizdeki eksikliği tamamlamakla ilgilenmez. Sizdeki eksiğe nüfus eder. Bunu anlatmıştım ya, değersizlik duygusu yaşıyorsunuz ve kendinizi değerli hissetmek istiyorsunuz. Size orucu satıyor. Diyor ki orucu sür ve kendini ona aşık et. Çünkü tek yolu o. Senin burada eksikliğin var. Korkunu satın alıyor ve ona göre ürün stratejisi yapıyor. Tıpkı partneriniz gibi, işte onu ele geçiren partneriniz gibi, tıpkı anneniz gibi, tıpkı onu ele geçirip sizin adınıza seçim yapan, e, iradenizi kendi kullanan e, etrafınızdaki insanlar gibi. Tamam. Dolayısıyla bunu iyi analiz etmek gerekiyor. Bunu iyi irdelemek gerekiyor. Umarım doğru bir şekilde anlattım. Umarım gerçek anlamda idrak edebildiniz. Çünkü karışık gibi görünüyor ama analiz edebilenler için sonsuz mutluluklar var. Siz birilerinin kafalarına göre karar verdiğinizde o karar sizin kararınız olmuyor. Örnek veriyorum. Ee, çok kadınlarda yaşanıyor. Evde kalma korkusu değil mi? Kadın e, şeyi ne olursa olsun, vizyonu, işi, gücü ne olursa olsun belli bir yaşa geldiğinde doğurganlığın azalıyor ve evde kaldın diye konuşuluyor ve günümüzde hala böyle. Siz bu korku, başkalarının size dikte ettiği korkuyla evlenmeye karar verdiğinizde o evlilik kararı sizin aldığınız bir karar olmuyor. Korkulardan dolayı çevrenin almış olduğu bir karar oluyor. Dolayısıyla sonra mutlu olmuyorsunuz. Bu değilmiş diyorsunuz. Neden acaba? İşte bunu hiç irdelemiyoruz çünkü o kadar otomatikleşmiş ki bilinçaltı kayıtlarıyla otomatik olarak yapıyoruz. Sorgulamıyor. Sen gerçekten evlenmeyi istiyor musun? Hayır diyor. O zaman bu kaygı senin çevreden satın aldığın kaygı ve çevreden satın aldığın kaygıyı istek olarak belirtiyorsun. Bunu irdelemen gerekiyor. Sana ait değil aslında birçok şey ve dediğim gibi değersizlik duygusuna çıkıyor. Neyi deşersem deşeyim genelde başkalarının kaygı ve korkularını alıyor. Eğer diyor, örnek veriyorum, ayrılırsam şu şundan yoksun kalırım, yine yoksun kalırım çünkü beni öyle korkutuyor.
Başıma gelecek olan çünkü biliyor bendeki o korkuyu, onu almış, partnerimi güçlendirme derdi yok. Partnerinin o zayıf noktasında onu ele geçirme var. İki egonun çatışması, iki değersizlik duygusu taşıyan, iki kendi üzerlerinde birbirini var eden insanın buluşması var diyorum ben buna. Dolayısıyla bu noktada karşıya tepki vermek ve suçlamak yerine kendi yaşamının sorumluluğunu almalısın. Ve hiçbir karar maalesef e, kişi karar verdiğinde arkasına dönüyor ve pişmanlıklar duyuyor. Karar verdikten sonra şüpheyi kaldırmıyor karar. Karar verdin. Olumsuz şeyler yaşayabilirsin. Korkabilirsin. Başına olumsuz şeyler gelebilir. Ama eylem şüphe kaldırmaz. Eyleme geçtiğin anda olabilecek, duyacağın her şeye kapatacaksın kendini. Çünkü onlar konuşup senin kararından vazgeçirecek. Dolayısıyla bu döngüyü kırmanın yolu budur arkadaşlar. Bir şeye karar vermeden önce fikir alabilirsin, onları harmanlayabilirsin ama eyleme evet beni rahatsız ediyor ve ben başkalarının korkularını satın alıyorum, artık almak istemiyorum dedim ve bir hayat yoluna girmeye karar verdim ve bir karar verdim. Düşebilirim, kalkabilirim ama asla geriye dönüp bakmayacağım çünkü artık karar verdim. İşte ondan sonra vesveseler giriyor devreye, olumsuzluklar giriyor devreye. Eylemimiz şüphe kaldırmamalı arkadaşlar harekete geçtikten sonra. Ben kurumsal hayatı bıraktım ve kendi işimi yapmaya karar verdim. Eğer geriye dönüp bak karar verdikten sonra işten ayrıldım ve normal geriye dönersem bir sürü şeyle nefsimin beni ele geçirmesine izin verebilirim. Pişmanlıklar ortaya çıkabilir, olumsuz şeyler ve sabote eden ses beni rahat bırakmaz. Ama bu kararı verdim, iyi ya da kötü, az ya da çok. Bu kararımın arkasındayım dedikten sonra ve dışarıdan gelen negatif seslere kendimi kapattıktan sonra evren seni desteklemeye başlıyor. Demek istediğim şey bu. Seçimler size mi ait ki irade size aittir, size verilmiştir. Yoksa başkalarının seçimlerini mi yaşıyorsunuz? Başkalarının hayatlarını mı yaşıyorsunuz? Kendi hayatınızı zannediyorsunuz. Biraz bunu sorgulayın bence. Ee, istemiş olduğunuz şeyler başkalarının korkuları mı yoksa sizin kendi kaygılarınız mı? Sevgiyle kalın.